Avrasya güçleri Afrika'daki varlığını geliştiriyor. Yeni dünyanın gelişen ittifakı BRICS'e katılacak Cezayir, Kuşak Yol girişiminin önemli aktörlerinden biri.
Lamamra ont également convenu de mener davantage de coopération dans le cadre de l'initiative La Ceinture et la Route, ajoutant qu'une signature officielle était attendue prochainement à cet égard.
İlk adımların 2018 yılında atıldığı Kuşak Yol Girişimi kapsamında Cezayir'le Çin yeni adımlar attı. Kuşak Yol Girişimi uygulama planı ve işbirliğini geliştirmeye yönelik iki anlaşma imzaladı.
Concernant Lamamra.
İki ülke arasında video konferans yoluyla toplantı yapıldı. Cezayir Dışişleri Bakanı Ramtane Lamamra ile Çin Ulusal Kalkınma ve Reform Komisyonu Başkanı He Lifeng, Kuşak Yol Girişimi uygulama planının imzalandığını duyurdu.
We were concerned about our investigating report from the NDRC. So actually, we have two key measures.
Bu yıldan geçerli olmak üzere 2024 yılına kadar önemli alanlarda işbirliği yapılacağı belirtildi. Gelişmeleri Cezayir Dışişleri Bakanlığı yazılı bir açıklamayla duyurdu. Atılan imzaların 2026'ya kadar uzanan stratejik işbirliği anlaşmasının bir parçası olduğu vurgulandı. Açıklamada Suudi Arabistan'da 7 Aralık'ta gerçekleştirilecek Arap-Çin zirvesine de işaret edildi.
İki ülkenin kalkınma politikasında öncelik verilen ana ekonomik alanlarda işbirliğini ilerletecek ikili mekanizmalara bir yenisi daha eklendi. Arap-Çin zirvesi öncesinde bu önemli anlaşmaların imzalanması iki ülkenin Arap dünyasıyla Çin arasındaki işbirliğini güçlendirmeye katkıda bulunma konusundaki ortak arzusunu teyit ediyor.
Cezayir'le Çin arasındaki ilişkilerinde son yıllarda dikkat çekici ilerleme yaşanıyor. Çin 2013'ten bu yana uzun yıllardır bu ülkeyi adeta tek elinde tutan Fransa'yı gölgede bırakarak Cezayir'in birinci sıradaki ticaret ortağı haline gelmiş durumda.